Peki, evet üzülüyoruz, üzülüyoruz ama dünyanın gerçekleri bunlar. Kadın meselesi derin, LGBTİ artıların belki daha da derin eşitsizlikleri. Bütün bunlar eğlenceli tarafından taşlanamaz mı? Yani taşlamayla biraz da gülerek, biraz da tiye alarak direnmek olmaz mı? Bir bakalım bakalım olur mu olmaz mı?
You wanna, you wanna,
LGBT artılara yönelik baskılar hız kesmeden devam ediyor.
you want a hot body?
Peki sokaktaki vatandaş bu konuda ne düşünüyor?
You want a Bugatti? You want a Maserati? You better work, bitch. You want a Lamborghini? Sip martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch. Now get to work, bitch.
Merhaba sayın seyirciler. Salçalı Gündem'e hoş geldiniz. Bugünkü programımızda hepsini ve daha fazlasını sürpriz konuklarımızla Salçalı Gündem'de birlikte konuşacağız. Ülkenin dört bir yanında kadınlar adeta ayaklanıyor.
Working hard like it's your profession. Watch out now, 'cause here
Evet, kirpiklerim çıktı sayın seyirciler.
comes the pressure. Here comes the
Ben Florence Keskin Kalem. Salçalı Gündem'de kadın ve LGBT artı gündeminin nabzını beraber tutacağız. Bizi izlemeye devam edin.
pick up what I'm putting down. Pick up what I'm
Bugüne kadar izlemediyseniz, takipte değilseniz tavsiye ederim. Salçalı Gündem ve Salçalı Gündem adına Florence Konstantina ve gazeteci Çiçek Tahaoğlu alkışlarla. Hoş geldiniz. Her zamanki gibi formdayız yine.
Her zaman efendim, her zaman.
Her zaman, her zaman ışıl ışıl parlıyoruz, güzelliğimizle büyülüyoruz. Buyurun, neler söylemek isteriz?
Ben başlayayım, siz başlamak istersiniz? Koordinatörümüz.
Lütfen Florence Keskin Kalem, sizi dinliyoruz.
Efendim ben disleksi olduğum için yazdım. Okurken dilim sürçebilir, gözüm kayabilir, satır atlıyorum. Merhaba sevgili insanlar. Zorbalanarak geçen bir çocukluktan sonra muhteşem topuzumla burada sizlerle olduğum için çok mutlu ve müteşekkirim. LGBT artı bir gece işçisi olarak mücadelemizden aldığım ilhamın gücünü her zaman hatırlıyorum. Ve işte hep beraber buradayız. Bu mücadelede karşıma çıkan en güçlü destek translar, seks işçileri ve tüm feministlerle kurduğumuz dayanışma oldu.
Birbirimize salça olmak yerine birlikte hayatı ve gündemi salçalayarak devam ediyoruz. Bu süreçte öğrendiğim en önemli şey transfeminizmin yaşatıcı gücü. Birlikte olduğumuzda güçlüyüz. Mücadelemizde yolumuzun kesiştiği ve kesişeceği tüm özneleri selamlıyorum. Her nerede direniyor ya da diretiyorsanız.
Yalnız her nerede direniyor ya da diretiyorsanız herkesin yaşı tuttu değil mi? Güzel. Hani değilse açık. <laughs> Lütfen şöyle gelirseniz ışık daha güzel.
Tabii.
Lütfen güzel, güzellik önemlidir.
Makyajım güzel çıkıyor mu?
Güzel çıkıyor.
İdilişko.
Harikasın.
Makyaj yıkılıyor.
Her zamanki gibi harikasın. Ya biz bir taraftan gündemin çok bunaltıcı olduğu, diğer taraftan da aslında haber alma hakkımızın birçok şekilde engellendiği bir dönemde Salçalı Gündem gibi haber bülteni yarattığımız için çok heyecanlıyız hala açıkçası. Sizi de Salçalı Gündem'le biraz heyecanlandırabildiysek ne mutlu bize. Bu ödülü de aslında medyada kadın ve LGBT artı görünürlüğünün ve feminist medya platformlarının çoğalması dileğiyle alıyoruz. Ve hepinize ve Anchor Queer Florence Keskinkalem'e teşekkür ediyoruz.
Ve ödülü vermek için geçen sene burada yılın kadını seçilen Hazal Sipahi'yi davet ediyorum. Buyurun lütfen böyle.
Şöyle yapalım. Teşekkürler. Geldim öyle. Çok teşekkür ediyorum. Ufuk beni aradığında işte ödül verir misin diye ilk defa ödül veriyorum. Bayağı heyecanlandım. Ne yapsam falan, ChatGPT'ye baktım, şaka mı yazsam, oradan kopya mı çeksem falan diye. <laughs> Onu da yapıyor. <laughs> O yüzden böyle çok çok mutluyum, çok gururluyum meslektaşlarıma ödül verdiğim için. Florence Çiçek, buyurun ödülünüz.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla salça olmaya devam etmenizi diliyoruz. Kadın meselesine ve bütün cinsiyetçilere, yani hepsi bize zaten salça oluyorlar. Bütün homofobikler salça oluyor. Herkes gündeme salça oluyor. Bari onlar gündeme salça olsunlar. Hiç değilse eğlenmiş oluruz.